EĞİTİM BİR-SEN Elazığ Şubesi tarafından Milli Eğitim Müdürlüğü çalışanlarıyla istişare toplantısı düzenlendi. Toplantıda eğitim çalışanlarının sorunları konuşuldu.
Kültür Park Mamür Abdülaziz Toplantı Salonu'nda EĞİTİM BİR-SEN Elazığ Bir Nolu Şubesi tarafından istişare toplantısı düzenlendi. Toplantıda 3600 ek gösterge, kılık kıyafet yardımı, eğitim öğretim ödeneğinin tüm eğitim çalışanlarına ödenmesi, Milli Eğitim Hizmet Binası ve öğle yemeği sorunu gibi birçok konu istişare edildi. EĞİTİM BİR-SEN Elazığ Bir Nolu Şube Başkanı İbrahim Bahşi yeni öğretmen evi yapımı konusunu gündeme getirdi. Bahşi, Milli Eğitim Hizmet Binası'nın da sık sık yerinin değişmesi konusuna değindi.
Bizim en temel sorunlarımızdan biri, Elazığ özelinde konuşursak, hizmet binamızın yeri ve yapısı. Bunu her platformda dile getiriyoruz. Sadece öğretmen evi değil, milli eğitim olarak son 10 yıl içinde 5 defa yerimiz değişti, binamız değişti. En az 3 ay bir yerden bir yere taşınırken yerleşme süresini düşündüğümüz zaman büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
Bahşi personelin hem ulaşımda hem de öğlen yemeği konusunda sorun yaşadığını kaydetti. Konunun takipçisi olduklarını söyledi.
Daha önceki hizmet binalarında çalışan arkadaşlarımız, Milli Eğitim bünyesinde, il müdürlüğümüzde çalışan arkadaşlarımız öğretmen evinde öğlen yemeği ihtiyaçlarını karşılarken maalesef şu anda bu imkandan mahrum kaldılar. Şu an bunun takipçisiyiz. Bir ihale yapıldı. İnşallah arkadaşlarımız yine bu imkana kavuşacaklar ama hem servis açısından hem yemek, öğlen yemeği açısından arkadaşlarımız büyük bir sıkıntı yaşıyor, problem yaşıyor. Bunların hepsini takip ediyoruz arkadaşlar.
Bahşi sorunların birlik içinde çözüleceğini dile getirdi.
Birlik beraberliğimizi bozmadan hep birlikte ama sorunlarımızı birlikte tespit ederek tek yumruk olarak birlik beraberlik içinde inşallah çözemeyeceğimiz sorunumuz kalmayacak. Biraz daha 4688'in yapısı değiştiği zaman masada daha güçlü bir şekilde pazarlık yapıp sonucunda da hakem heyeti, adil bir hakem heyetiyle biz masaya oturabilirsek o zaman biz talep ettiğimiz her şeyi Allah'ın izniyle elde etmiş olacağız.